TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi Bölge Müdürü Oğuzhan Çamaş, Kanal S mikrofonlarına yaptığı özel açıklamada şunları söyledi.
Dört gün boyunca coşkulu bir e, atmosferde güzel bir inşaat fuarı geçireceğiz hep beraber. E, sekizincisini düzenliyoruz inşaat fuarımızın. E, İnşaat sektörünün profesyonellerini, nihai tüketicilerini bu fuarda dört gün boyunca e, ağırlayacağız. Teknoloji bu fuarda, inovasyon bu fuarda, e, yapıya dair e, havalandırma teknolojileri, ısıtım, e, yalıtım e, teknolojileri, e, parke, kapı e, ve buna benzer e, inşaata dair e, neye ihtiyacı varsa ilgili profesyonelin onu bulabileceği bir e, ortam olacak. E, bu anlamda yirmi iki yirmi üç ilden profesyonel ziyaretçi bekliyoruz. Onları dört gün boyunca burada ağırlayacağız. E, firmalarla görüşmeler yapacaklar, iş bağlantıları yapacaklar. E, yeni ürünlerini, e, yeni ürünleri görecekler. Bu da firmalar için e, çok e, önemli bir zemin. E, bunun yanında yabancı delegasyonlar olacak. E, Türkiye Cumhuriyetlerinden, özellikle bu sene Azerbaycan'dan çok büyük e, talep oldu. E, Azerbaycan'dan alım heyetlerimiz gelecek. Onları burada ağırlayacağız. B iki B görüşmeler olacak, yüz yüze görüşmeler olacak. Bu yüz yüze görüşmelerde iş bağlantıları yapılacak. E, yapılacak. Bu da hem ülke ekonomisine hem de şehrimizin ekonomisine e, bir ivme kazandıracak. Bu anlamda e, bereketli, e, bereketli bir fuar geçireceğimizi düşünüyorum.